Keine Auskunft geben, aber ich interessiere mich schon Fußball. Was wollten Sie denn wissen?
Çok önemli bir konu. Biz iki üç haftadır bu konuyla ilgili son konferanslar düzenlemekteyiz. Bizim bu Kuzey Ren-Vestfalya, Nordrhein-Westfalen eyaletinde beş öğretmen derneği beraber çalışıyoruz. Üstelik Münster Eğitim Ateşeliği bu iş için yakından ilgileniyor. Ayrıca Münster, Düsseldorf, Köln, Essen konsoloslukları ve Berlin Konsolosluğu Eğitim Müşaviri Cemal Bey bu konuyla ilgili bizimle defalarca son konferansı düzenlediler. Hatta haftaya yine var. Türkçe derslerinin önemi, kaybolan Türkçe derslerini nasıl yerine getiririz ve kayıt olması gereken çocukları ne şekilde daha çok Türkçe dersine ilgi duymalarını sağlarız konusunda çeşitli çalışmalarda bulunduk. De- dediğim gibi devam ediyor bu. Şimdi Şubat ayından itibaren üç beş önümüzdeki hafta kayıtlar başlıyor. Bütün velilere, anne babalara benim e, e, çağrım şu: mutlaka Türkçe derslerine çocuklarını gerçekten kaydettirsinler. Bakın şu, şu anda e, bazılarının tereddütleri, efendim işte öğleden sonra yapılan derslere not verilmiyor falan filan gibi, ama bak ben kırkıncı senemi dolduruyorum burada görevde. Türkçe dersine katılan çocuklar okuldan çıktıkları zaman son sınıfta bir eğitim, eğitime tabi tutuluyor, imtihana, yazılı sözlü. Oradan aldığı notlar eğer İngilizcesi, ki bu ana bir branş, zayıfsa, beşse Türkçeden aldığı notu devam edeceği okulda İngilizce yerine saydırıyor. Bu vesileyle biz, ben çok öğrencilerimi gördüm. Kendilerini kurtardılar Türkçe sayesinde ve ileriki e, hayatlarında bunun faydasını gördüler. Yani vereceğim birçok örnek var. İsmen saymak istemiyorum. Hem ana dilimiz, üstelik bir dil bir insan diyoruz.
E artı dilimizi unuttuk mu her şeyimizi unutuyoruz. Onun için mutlaka anne babalara ve ilgili kişilere, öğretmenlere, çevreye büyük görev düşüyor. Mutlaka Türkçe dersine kayıtlarını yaptırsınlar. Öğretmenlerle konuşsunlar, sorsunlar eğer tereddütleri varsa. Ama hiçbir zararı olmaz, sadece faydası olur. Bu kadar diyorum.